Herkese selam arkadaşlar. McDonald's'tayım ve tırımla geldim McDonald's'a. Normalde drive-thru yapamazsın tırla yani. Yani yükseklikten zaten kotarmaz. Ha, bir şekilde geldim, yanaştım. Çünkü şu yoldan gidiyordum. Burası biraz country yol diyorlar. Country road diyorlar. Highway değil. Ve bugün akşam yemeğimi yememiştim yükümü teslim edeyim diye. Ve ardından sabaha tekrardan bir yüküm çıktı. O yüzden bir 100 mile'lık bir yolum var. Onu tamamlayacağım. Sabah yükü alacağım. Akşam yemeği yemediğim için de yol üzeri McDonald's'ı gördüm. Buraya geleyim yemeğimi alayım dedim. Ve yeni videoyu da buradan açılışı yapalım dedim. Umarım tır çalıştığı için ses kötü gelmiyordur. Bu videoda arkadaşlar ne izleyeceğiz? Bu videoda 5 ayaklı bir yüke gideceğiz. Bu yük yaklaşık olarak 3000 mile sürecek. En sonunda bakarız ne kadar sürüyor. Hatta ne kadar tutuyor ona da bakarız. Yani ne kadar kazanacağım onu da hesaplarız. Ve ardından arkadaşlar bu yük nasıl olacak onu anlatayım. Ben şu an Atlanta, Georgia'dayım. Sabah buradan boş trailer'ı alacağım. Dolu trailer'la yine Atlanta içinde bir yerden değiştireceğim. Dolu trailer'la Colorado'ya gideceğiz. Colorado'dan bırakıp işte ertesi gün artık ne zamansa oradan tekrardan bir yük alacağız. Oradan New Albuquerque yani New Mexico'ya gidiyoruz. Oradan da Phoenix, Arizona'ya geçeceğiz. Uzun bir yolculuk olacak. Hep birlikte bu yolculuğa sizi davet ediyorum. Ben biraz yemeğimi yiyeyim, enerjimi alayım. Yani mahvolmuş bir durumdayım. Bugün uzun bir yol yaptım yükü teslim etmek için ve yükümü teslim ettim. Önceki videodan izlemişseniz biliyorsunuzdur arkadaşlar. Şimdi de yeni bir yük için macera başlıyor. İyi seyirler dilerim. Oradan nereye geçeceksin? Geçemezsin. Tırım var orada benim. Ha, tıpış tıpış geliyor arkadaşlar. Nereye geldim? Hava da çok güzel. Ne soğuk ne sıcak. Tam arada karada bir yerde. <laughs> Bakıyor bu deli ne yapıyor diye. Tırla McDonald's'a gelmiş yemek alıyor. İçeride de küfür etmeyeyim şimdi. Ben ilk burada iki tane. İlk başta bir yerden sipariş veriyorsun. Telekomünikasyonla veriyorsun. Sonra bir yerden parasını ödüyorsun. Sonra başka bir yerden siparişi alıyorsun. Ben oraya giremeyeceğim için, telekomünikasyon siparişi veremeyeceğim için direkt para ödenen yerde siparişimi verdim. Ondan sonra geçtim. Hatta bundan öncesinde dedi bana. Sonra oradaki çocuk <laughs> geldi bana baktı. <laughs> Tırla mırla. Bakıyor böyle ne yapıyor bu diye. Ondan sonra ben dedim sipariş alacağım falan dedi. Baktı biz kapalıyız falan dedi. Ne kapalısı dedim, ben çoktan siparişi verdim dedim. Orada bir hani yalan yapayım dedim orada. Çocuk dedi ben de dışarıya getireyim dedi. Tamam ben de onu bekleyeyim haydi dedim. Şimdi de burada da bir video açılış yapmış olduk arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere diyorum. Siz devam ediyorsunuz. Burayı almayayım bile. Hep geçtik.
Hi there, welcome. Have a good night.
You did it.
2, 3.
Sıfır.
Continue on I-20.
Esme ceylan yar olan This is my camera. Where? Huh? No, for my YouTube channel.
Turn right onto the unpaved road.
Kansas.
Yolculuğun ilk kısmı için geçmiş olsun. Şu temiz havayı bir içimize çekelim. Denver, Colorado'dayız. Buranın havası müthiş gerçekten. Bütün bir şehir dağlar etrafında konuşlanmış. Oo, ben de mahvolmuş bir haldeyim. 4-5 gündür duş alamıyorum kesinlikle. Yoğun bir çalışma tempomuz var. Ve görmüş olduğunuz Denver yükünü de tamamladım. Bu demek oluyor ki yükün yarısından fazlası tamamlanmış bir durumda. Yani yaklaşık olarak 2000 mile yakın kısmını tamamladık. Ve buradan başka bir Amazon şubesine gidip yeni yükü alacağım. Bu yükü buraya getirmem yaklaşık 2-3 günü buldu. 2 günü aştı. 3. güne yanaştı. Bu 3. güne diğer yükü de alacağız. Ve oradan Albuquerque'ye geçiyorum. Videonun formatını bu sefer farklı yapmaya çalıştım. Biraz daha hızlı bir vlog tarzında çekiyorum videoyu. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Kanala da abone değilsen lütfen abone ol. Daha iyi olur. Yoruldum yani. Şöyle bir istek talepte bulunayım. Kimse yok yani. Yani bir çay alabilir miyim, bir su verebileceğim diyeceğim bir insan yok. Bambaşka dertler yani. Gerçekten karanlığın, ıssızlığın içerisinde geldim. Son yol böyle dağlık bir yoldu. Sakindi yol. Fena değildi. Kısmen yağmurlu ve rüzgarlıydı. Ve rüzgarı hissettim. Geçen sene kışın neler yaşadığımı ben biliyorum. Kışın gerçekten maceralı bir iş. Keyif almamak <laughs> elde değil. Sürekli olayın içerisindesin. Yeni tırım fena değil. Çalışıyorum bu tırda bildiğiniz üzere. Freightliner Volvo'ya göre değerlendirmesini yine sonradan yaparım ama işte eski kullandığım tıra göre modelli bir tır olduğu için biraz daha konforlu bir tır tabii ki. Ama başlar başlamaz göbeği yaptım. Göbeği koydu vücut. Alışık olmayınca. Ama tekrardan itmanlaşıyorum gibi geliyor. Alışacağım yollara. Şimdilik bu yükümü buraya indiriyorum arkadaşlar. Ardından da diğer yükümü almaya geçeceğim. Bakalım neler oluyor.
Arkadaşlar, yeni bir gün oldu. Ben dün akşamki yükü alamadım. Niyesi o empty toles'larmış. Bunların kutuları var. O bulunduğumuz location'da almam gereken yerde o kalmamış. Bu yüzden dolayı onu alamadım. Şimdi ise başka yükü almaya geldim. Seattle, Washington'a geçeceğim. Buradan. Şöyle şeyimiz burada. Last four pickup number. Did you get my plate number? Okay. V4KJ. Numaramızı da söyleyelim. Şimdi yükün yerini söyleyecekler ve buradan yeni bir yük alacağım dostum. Lanet olası federaller. Hepsi peşimdeler. Yani bizim işler karıştı. O yüzden ben bu yükü de ona birleştireyim. Hemen hemen aynı. Yaklaşık olarak 1300 mile sürecek. Bunu birlikte count yapacağım. Right? Okay, thank you. Lan bu yük de iptal olmuş. Bak Amazon başladı yine ya. Bu Amazon böyle arkadaş. Şimdi dispatch ekibine attım bu numarayı. Yes. Lan bütün hazırlıkları tamamladıydım ya. Ne hazırlığım var dersem vardı işte abi, vardı. Gidecektim, sürecektim ya. Morum arkadaşlar, büyük de iptal olursa ben ne yapacağım buralarda hiç bilmiyorum. Görüşürüz o yüzden. Evet, sinemaya da gelmiş bulunuyorum. Şöyle çok çok
Music licensing reimagined.
DiCaprio'nun filmine geldim arkadaşlar. DiCaprio abimiz sevdiğimiz aktörlerdendir. Size şöyle içeriği göstereyim. Yemekli olanla denk gelmiştim bir kere. O fena değildi. Yemek falan getiriyorlar. Şimdi de bilet zamanı. Hey, how you doing man? How's
Artlist.io. Music licensing reimagined.
Artlist.io. Music licensing reimagined.
Saatlerimiz sabah 8. Utah dağlarına çıkmaya çalışıyorum. Videoda görünür mü, belli olur mu bilmiyorum ama yoğun bir kar yağışı var. Hava durumundan baktığım üzere %50, %60 civarı bir yağış ve %80 oranında bir rüzgarımız var. Rüzgar saatte 120 km hızla esiyor ve tırı büyük bir sallantıyla götürüyor. Buradan ses çıkıyor, duyuluyor mu bilmiyorum. Tırı hakim etmek için direksiyona yapıştım. Son kuvvet. Sürekli rüzgar tırı sağlı sollu sallıyor. Ve 120 mile'lık yolum kaldı. Ardından Kaliforniya'nın sıcak baharlı günlerine geçiş yapacağım. Ama önce Utah'ın bu dağını atlatmam gerekecek. Şu an rakımı yükseltiyoruz. Utah dağlarına çıkıyoruz. Fark ediliyor mu bilmiyorum ama arkadaşlar bayağı rüzgarı bol. Hafif dorseler için bu tehlikelidir. Ağır dorsen varsa yine de tehlikelidir. Ama daha az tehlikelidir. Bu rakımı açtıktan sonra Utah'ın dağları başlıyor. Orada virajlı yollar. Hem çıkması hem inmesi zor olur. Sezona, kış sezonuna hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Şöyle biraz sizleri yola izlettireyim. Ben de yoluma konsantre olayım. Wow diyorum arkadaşlar. Wow. Gerçekten tırı kontrol etmesi şu anlamda şu anda güç yani. Gerçekten sağlı sollu hareket ettirebiliyor tırı. Bu yüzden çok kontrollü ve dikkatli olmak lazım. Evet. Hayırlısı bakalım. Woo!
Son 20 mile'a girmiş bulunmaktayım. Yoğun kar yağışı devam ediyordu. İşte son zamanlarda kesildi. Dağlar artık karla kaplanmış gibi görünüyor. Tırcılıkta bilenleri bir sorum olacak. Bu retarder, yani motor freni dediğimiz şey, bu motor freni dediğimiz şey kışın karlı yollarda, buzlu yollarda çekilir mi? Bunu merak ediyorum arkadaşlar. Bunu bilenler yorumlara fikirlerini paylaşabilirler. Utah'da yılın ilk karı düşmüş bulunuyor. Şurada bir tane tır yavaşladı iyice. Hemen biz de dörtlüleri yakalım. Bayağı yavaşladı. Kontrollü bir iniş gerçekleştiriyor. Böyle sürmek gerekir tabii ki kışın. Görüyorsunuzdur, her yeri kar kaplamış. Ve size ilk açtığım zaman videoda o görülen yerde %100 bir yağış varmış. Yani %50 dedim, benim 1-2 saat önce baktığım bir kısımmış. %100 yağışı Ekim ayının sonlarına daha gelmeden görmüş olduk. Kışın belli ki hareketli geçecek gibi görünüyor. Geçen yıl çektiğim kış videolarına baktım. Gerçekten heyecanlı oluyor. <laughs> Onu tekrardan gördüm. Bir gün böyle tırım kızak yapmıştı. Yolda böyle kayma tehlikesi geçirdim. Yani uçurumdan düşme tehlikesi geçirdim. Yani gerçekten onun yaşattığı stres başka hiçbir şeyde yok diyebilirim. Etkili bir kelimeler sözü böyle bitiriyor yani o yaşanılan şey. Gerçekten yani yaşamak istemeyeceğiniz bir durum. Ondan emin olabilirsiniz. Weigh Station'a girdim. Trailers, truckların yükünü çektikleri yere. Tırda 50.000 pound'u görünce rahatladım. Çünkü tır demek oluyor ki yere basıyor demek oluyor. Normalde Amazon'un yükleri bu kadar ağır olmuyor. Bu Amazon yükü değil. O yüzden hızını bir tık böyle daha kontrollü, hızlı bir şekilde ayarladım. İleride bir tır durmuş. Özellikle kışın Daha uzun mesafelere bakarak sürmelisiniz arkadaşlar. Hemen sol tarafa geçeceğiz kontrollü bir şekilde. Arkadaş buraya koymuş, artık ne oldu bilmiyoruz. Motorda da bir sıkıntı olabilir. Şu an retarder açık. Geçen yıl pek açmıyordum mesela. Belki hani bilmediğimden dolayı da olabilir. Hani ama bu Freightliner biraz daha işte modelli bir tır olduğu için retarder'ı çektiğim zaman motoru yavaşlatıyor. Herhangi bir tekere etki ettiğini düşünmüyorum. Ama Volvo'dayken biraz daha frenle, trailer brake'le ayarlı bir şekilde durmaya çalışıyordum. Bunu lütfen bilenler yorum olarak yazsın arkadaşlar. Ve biz de yaklaştık. Burada da bir retarder çekeyim. Ne diyor? Winter Driver Condition Reduce Speed diyor. Yani kış sürüşü için ayarlamaları, hızını buna göre ayarla diyor. Kış sürüşü geçerli artık diyor. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir manzara var tabii ki. Keşke Utah'a böyle kayak yapmaya gelseydim de bu manzara, aa ne kadar güzel bir manzaraymış ya diyerek geçirseydim. Ama yükü teslim etmeye gidiyorum. Bakalım, bir Kaliforniya yükü de var da yani ne olur bilmiyoruz işte, videodan gördünüz. Gidiyoruz, iptal oluyor, çıkıyoruz, başka bir yük bulunuyor. Planlar sürekli değişiyor. Yani videonun başında düşündüğüm gibi olmadı. Yani başka bir normalde Phoenix'e gidecektik. Yani ilk yükü teslim ettiğimiz yere gidecektik ama o mümkün olmadı. Hemen retarder'ı kapatalım. Ayarladık hızımızı. Zaten bu yol fena değil ama gizli buzlanma olabilir. Gizli buzlanmaya dikkat etmek gerekiyor. Onun bilgisini tırcı olacak arkadaşlara verelim. Kış zamanı daha dikkatli olmak gerekiyor. Son olarak da yükü teslim ettiğimize dair imzalı belgeleri almak için şirketin dispatch bölümüne gidiyoruz. Bu işlemden sonra yükü tamamlamış olacağız. Genelde bizim şirket T-Force isimli şirkette de çalışıyor. Fena bir şirket değil. Son dönemlerde bu T-Force'un yüklerini çekiyordum ilk dönem tırı bırakmadan önce. İşte buralarda da yine depoculuk işlerini yapıyorlar. Taşımacılık, lojistik işlerini yapıyorlar.
Bakalım dispatch bölümü nerede? Bayağı uzuncana bir deposu var. Mikrofonu alamadım, kusura bakmayın. Road dispatch diyor. Buradan yükümüzü teslim edelim artık. Hi there. Anybody is here? Hell yeah. Tamam, ben buradan hallederim.